Merhaba değerli dostlarım. Bu programımızda Peygamberimiz sadece kölelere değil, çocuklara değil, kadınlara da engin şefkatiyle, merhametiyle muamelede bulunmuştur. Araplar o dönem içerisinde öyle bir özellikleri var ki kadınlara değer verilmiyor. Kız çocukları diri diri toprağa gömülüyor. Kadınlar hor görülüyor. Hatta bir eşya gibi alınıp satılabiliyor. Kadının o dönem içerisinde asla bir sosyal hakkı yok. Böyle olduğu gibi onların mal ve mirastan da hakları yoktu. Miras meselesi onların asla yanlarına alacağı, babasından, atasından kalan maldan mülkten istifade etmesi mümkün değildi. Tek kız bile olsa ailenin, o ailenin diyelim kızın babasının kardeşlerine intikal ediyor daha ziyade. O kızcağız yine o maldan mülkten istifade edemiyor. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem kim Allah'a ve ahiret gününe iman etmişse komşusuna eziyet etmesin. Kadınlara da iyiliği tavsiye ediniz. Çünkü onlar şefkate, merhamete muhtaçtırlar. Sevgili Peygamberimizin etrafında her zaman erkek sahabeler toplanıyor, sohbetinde bulunuyorlardı. Fakat mümin kadınlar bu nimette mahrum kalıyorlardı. İçlerinde bir temsilci seçtiler bir gün. Peygamberimize gönderdiler. Bir günü de kendilerine ayırmasını istediler. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem sahabe annelerimizin bu isteklerini kabul ederek onlara da haftada bir gün sohbet etme, onların sorularına cevap verme için ayırdı. Sevgili Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam yaşlı kadınların kalplerini asla kırmaz, hatırlarını hoş tutardı. Davet ettiklerinde davetlerini reddetmezdi. Bir seferinde Hazreti Enes'in büyük annesi Peygamberimizi yemeğe davet etti. Peygamberimiz de daveti kabul ederek evlerine gitti. Kadıncağızı sevindirmek için de ona namaz kıldırmak istedi. Kendisi imamlığa geçti. Hazreti Enes büyük annesi ve kölelerinin meydana getirdiği bir cemaati iki rekat namaz kıldırarak onların gönlünü almış oldu. Yola çıkıldığında kafilede eğer kadınlar varsa Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem onların rahat hareket etmeleri için her türlü tedbiri alırdı. Bir seferinde Enşece adında Habeşistanlı güzel bir sesli bir köle vardı. Güzel kafiyeli makamlı şiirler söylüyor. O makamlı şiirler söyleyince develer biraz hızlı hareket ediyorlardı. Develerin hızlı bir şekilde yürümesi üzerine kadınlar rahatsız olduğunu fark eden Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Enşece'ye şöyle ikaz etti. Ey Enşece, cam şişelerin hayvanlarını yavaş sür. Kadınlar zayıf ve nazik oldukları için Peygamberimiz onları cama benzetmişti. Onların incinmesine, acı duymalarına asla gönlü razı olmamıştı. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem annelerimize karşı, hanımlarına karşı, başta Hazreti Ayşe validemiz olmak üzere bütün annelerimiz Efendimizin evde çok sakin, halim selim, mütevazi olduğunu söyleyerek onu her yönüyle mükemmel bir aile reisi, merhametli bir koca, şefkatli bir baba olarak anlatırlardı. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sizin en hayırlınız kadınlarınıza karşı hayırlı olandır. Ben kadınlara iyi davranma bakımından sizin en hayırlınızım buyuran Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kadınlara anlayışlı davranılması gerektiğini de ifade ediyor. Peygamberimiz aleyhisselatü vesselam ev işlerinde annelerimize yardımcı olurdu. Koyunları sağardı zaman zaman. Elbisesinin yamamasında, tamirinde kendisi yardım ederdi annelerimize. Hayvanlarını yemlemesinde, çocukların ihtiyacını giderilmesinde Efendimiz yine yardımcı olurdu. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve dostlarınıza paylaşmayı unutmayınız.